Çay üreticisinin Doğu Karadeniz'de ve temsil ettiğim il Giresun'da artan girdi maliyetleri karşısında açıklanan fiyat ve çay alım kotasının düşüklüğünden dolayı mağduriyeti devam etmektedir. Üretici yaş çayını satmakta zorlandığı gibi alacağını da vadeli ödemelerle aldığından ekonomik sıkıntılara katlanmaktadır. Giresun'da çay üretiminde ilk sırada yer alan Eynesil ilçemizde yaklaşık 45 bin ton yaş çay üretimi yapılmaktadır. Fakat Çaykur kota uygulaması nedeniyle 1000 ton gibi bir alım yapmakta, üreticilerimiz çayını satmakta zorlanmaktadır. Çaykur kota uygulaması düzenlenmeli, bölgenin ihtiyacı doğrultusunda yaş çay alımı için yeni fabrika kurulmalıdır. Çay milli ürünümüzdür, çay üreticisi korunmalıdır. Müdürüm hoş geldiniz. Temsil ettiğim il Giresun çay üretiminde önemli bir yer almaktadır. Özellikle Tirebolu, Eynesil, Güce, Ören ilçelerimizde yoğun çay üretimi yapılmaktadır. Şimdi 2018 yılında en kaliteli çaylardan biri üretilen Tirebolu'da bir çay fabrikası sözü verilmişti. Satış reyonundan konaklama tesisine kadar bir kompleks olarak yeni bir çay fabrikası yapılacağı ifade edilmişti Tirebolu'da. Fakat bu fabrika yapılmadı. Bunun yapılmasına ilişkin bir çalışmanız var mı? Tirebolu 42 çayının üretildiği bölgede çay fabrikasının açılması gerçekten marka değeri açısından da kıymetli olacaktır. Elbette üreticimiz açısından da. Yine Eynesil ilçemiz en yoğun oranda çay üreten ilçelerimizden biridir. 45 bin ton civarında çay üretildiği düşünülüyor Eynesil'de. Fakat kota uygulaması var biliyorsunuz. 1000 ton kadar alınıyor. Sonrasında üreticimiz mağdur. Eynesil ilçemize bir fabrika yapılması düşünülmekte midir? Bunları merak ediyoruz biz. Çay Doğu Karadeniz'in tümünde olduğu gibi Giresun ili ekonomisi açısından da çok kıymetlidir. Üreticilerimizin mağdur edilmemesini, vadeli fiyatlarla, vadeli ödemelerle mağdur edilmemesini ve kota uygulamasına bir düzenleme yapılmasını, elbette ki Tirebolu'da sözü verilen fabrikanın yapılmasını ve Eynesil'de çok ihtiyaç olan bir çay fabrikasının yapılmasını Giresun Milletvekili olarak ben de talep ediyorum. Teşekkür ederim.